Mikrofon kapalıymış.
Yayını kapıyorum. Ertuğ izliyor muydum bilmiyorum ama.
Kulemiz yok mu ya?
Yapalım abi, bitirelim.
Talha sen kaçta uyanıp kaçta yatıyorsun hiç düzenlidir onun.
Aynen onu diyecektim. Benim düzen olduğu kadar abi genelde bozuk. Yani vücut her zaman 6'da uyumak istiyor.
Hepimizin. <laughs> Hmm.
Ama ben 12'de yatıp sabah kalkmaya çalışıyorum ama bu da pek şey yapmıyor insanı.
Oy 6K. Lan adam dibimdeymiş.
Düştü düştü.
Aynen.
Altta da var ama.
Lan
Ya takmış kafaya abi. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Bir kişi daha olacak. İki kişi vurduk. Yo, üç kişi vurmuşuz.
hadi canım.
Üçüncü yukarıdan aşağı mı atladı yoksa üçüncü
No idea.
kaç?
Aynen öyle.
Kaç kişi vurduk?
Burada adam. Abi neden benim karşıma çıkıyor ya?
Geliyorum.
Geldim. Geldim geldim.
Ben oynuyorum bu çocukla. <laughs> Eğlendim ya. Gördün mü çocuğa ya? Aşağı atlamış gibi yapıp iple geri çıktım abi. Sonra aşağı atladı çocuk. Var mı onda bir şeyler?
Vol. Bir tık da mermi.
Bomba bomba var mı?
Buldum. Burada Mastiff var Berkay. Burada da Mastiff var Berkay.
Geliyorum. Bugün Dünya Mastiff günü herhalde.
Oyunda belli başlı silahları fazla drop veriyor olabilir mi ya?
Bence öyle bir şey var. Bazı günler Revolution geliyor bir sürü. Bazı günler bakıyorum başka bir silah geliyor.
Her şeyi dızladım.
Ben yine formumdayım ya. 19 tane şeyle, mermiyle falan.
Devotion var.
Burada bu var.
Hayır, benden düştü o, yanlışlıkla aldım.
Mermi mi 3x mi?
Ha, aynen. Evet. Abi bu 2x ile 3x'i niye böyle değiştiriyor?
Bence de değiştirmemesi lazım bu arada.
Aynen.
Nasıl yani?
İşte şey yapıyor. Yani yerde 2x var mesela. Alırken sende daha iyisi var alma demiyor mesela.
Daha iyisi değil ki ama o 3x.
Ciddiye alıveriyor.
Scope oğlum.
İşte aynen.
Scope'u iyi olarak varsaymıyor ki. PUBG'deki gibi değil yani.
İşte ama o
pubgmobile gibi değil bu.
kayıyor gibi geliyor. Böyle rengi mor olunca sarı olunca
Yok canım, öyle bir şey yok. Scope'larda yok o anlayış.
o zaman rengini de değiştirsinler.
Sen sonuçta tıkladığın için ona bir de otomatik almıyor.
Önümde adam var, önümde adam var.
Sen kendin tıklıyorsun.
Hayda
Nerede? Sen neredesin?
geldim.
Ayak sesi duydun mu? Evet. Ulti attı. Gelsenize buraya baştan, ben eğleneyim biraz.
Göstermiyor şu an kendini adam, göremedim.
İçeride misin sen?
Ölmek üzere. Aşağıdayım, alt katta.
O sen içeridesin. Oha. Ben de hemen önümüzde dışarıda
Hı hı.
Recharging my shields.
sanıyorum. Bayağı uzağız ona göre.
Çok kötü bunlar, eğleniyorum ben.
Geldim geldim.
Use the map as your guide. The ring is moving.
Sana şöyle bir şey deneyeceğim.
All Father, give me sight.
Tamam oldu.
Calling upon nature's strength.
Ultiledim.
Kaçıyor.
Oo, bir takım daha var.
Hoppa.
Taking a moment to recharge my shields.
Bir takım daha var dışarıda.
Hı hı.
Bir tane daha yani dışarıda.
Phoenix'teyim, dikkat edin.
One moment, I must use a Phoenix kit.
Barto geliyorum abi.
Sen dikkat et Bart.
Kaçtım ama.
O arkada.
Sağlı sollu. Sağdaki çok low.
Kaç kişi abi bunlar yine burada ya.
Low.
Biri düştü.
Aynen. Bu da low.
I down the hostile.
İşte bu be.
That entire squad is fallen.
Ben mi kapattım lan kapıyı?
Hmm.
Şeye tıklayacağım diye. Pardon.
Yok, ben kapattım galiba.
Ha. Nice. Burayı güzel oynadık ama her an bir takım daha gelebilir.
Hazır boku çıkmışken şunu da atayım buraya. Ulti. Zaten <laughs> gelen geliyor abi.
Oo, çok fazla mermi var.
Bende yok.
Burada heavy var.
Might be something good this way.
Burada light
Light ammo here.
Gel gel sana mor kalkan koklatacağım buradan ya.
da var.
Ne diyorsun ya?
Bak ben bir şey söylersem olur abi.
Taking a moment to heal.
Go. Turbo Charger var ama Devotion yok.
İyi, iyi niyet göstergesi abi.
<laughs> Bende hala Turbo Charger duruyor.
Alan, alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Aynen.
Bir an önce gidelim. Şırıngam bir tık az.
Ha bu arada oraya çok fena pusuluyor biliyorsunuz değil mi?
Ne oluyor?
Oraya yukarıya çok kötü pusabiliyorsun yani duvarların üstüne, boruların üstüne.
Nereye ya ben? Buradan biri geçmiş arkadaşlar.
Someone traveled through here.
Tamam.
Yakın zamanda geçmiş hem de. Bu tarafa doğru gitmiş.
Ne tarafa doğru?
Let's go this way.
Şöyle gitmiş. Aynen o tarafa doğru gitmiş. Da alan değil ora. İçeriden biri falan mı kaçtı? Aynen muhtemelen biri kaçtı içeriden.
Kaçmıştır ya.
Hı hı. Şerefsiz.
Marking our surroundings.
Şöyle bir atmak istedim.
Evet lazım.
Ne lazım?
Evet.
Aa, adamları gördüm. İçeride var demiştim sana.
Target spotted.
Bayağı vardı hem de.
Ben onları göremedim ya.
Önümüzü kestiler sanırım. İnşallah görmemiştir beni. Yok tamam gidiyorlar. Da biz yine de oradan girmeyelim. Şuradan üstten girelim. Gelsenize.
Tamam. Şu kutuları açayım. Allah Allah.
Burası temiz gibi.
Ya peki Octane oynayıp asla jump pad atmayan arkadaşlara ne demeli?
Atıyorlar genelde ya. Ben denk gelmedim.
Benim oyunuma gelen hangi Octane gelirse gelsin.
Sadece kendine göre atan çok var ya.
Aynen. Anasını avradını ya. Arkadaş. Hiç mi hevan mı olmaz ya?
Al atayım bir 60'lık ya.
Eyvallah.
O kadar kötü durumdaysan.
Sıfır vallahi tek şarjör.
Orada kaçarken heavy vardı da bayağı.
Bayağı vardı ya. Demiştim aslında. Ben de şu içeride var.
Aynen.
Might be something good this way.
Burada adam var.
Hı hı.
Someone traveled through here.
Şurada adam. Gördüm adamı.
Target over there.
Havada asılı duruyor. Görmüşsünüzdür. Ulti falan atıldı orada.
Nerede?
Şurada işte.
Target spotted.
Ha, okey.
Bizim geldiğimiz yerden gelen olabilir. Orayı bir safe alalım sonra savaşalım.
Karşıdan geçelim mi yoksa direkt buradan basalım mı? Şey atabilirim. Pardon abi. Şeyden giriyorum ben.
Yukarıya alalım ya. Üst tarafları alalım.
Önünüz adam var. Önünüz adam var. Önünüz adam var.
Hı hı. Duydum.
Göstermeyin isterseniz.
Vuralım mı?
Biraz bekleyin.
Gördü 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 seni gördü.
Solumda da var, solumda da var.
Sana rushlıyor Berkay bir tanesi. Dikkat et. Rushlatmadım. Önünde çok kırık canlı. Çok yakın sana.
Ben sana yaklaştırmamaya çalışıyorum yukarıdan. Kırık bir tanesi daha.
Burada ikisi de geliyor.
Şişko da kırık.
I bathe in the blue.
Bitti.
Done.
Başka bir tane geldi.
Tüm takım da size mi geldi?
Take one recharge.
Yukarısı sıkıyor, yukarısı sıkıyor.
Hı hı.
Bütün oyun yine bize döndü ya.
Taking a moment to heal.
Neyle sıkıyorsun be reis? Neyle sıkıyorsun? Şeyi mi kurdun? Tüfek mi kurdun?
The ring is not far from me. Time better. Healing my wounds. Two more enemy squads. I will slaughter and take a victory.
Geliyorlar mıydı?
Anlam veremedim ki.
Yukarı taramalı tüfek kurmuş, onunla oynuyor ya.
30 seconds remain.
Aynen.
In possession of our brethren's banner. Our brethren's fight is not over.
Oo, mermim yok.
Ben de bu iş. Al abi şeyleri zaten yetiştiremeyiz. Ne var ne yok bak.
Çok fazla shield aldım.
10 seconds. The All-Father graces me.
Medkit lazım. Hadi.
Strong work. One squad remains.
Bir takım mı kaldı? Şaka yapıyorsun. Space bassanıza.
Warning. Ring closing.
Bir takım kaldı lan.
Hı.
Çok ilginç ya.
O da alanın içinde son şey.
Onlar da muhtemelen beni biliyor bu arada.
Biliyordur.
Çünkü sen bitmedin direkt. Ve mavi şey açtın. Yanlış görmediysem. Knockdown shield.
Sen Spotted Lake'tekine gidebilirsin gibi.
Attention.
Şu ileridekine gideceğim ya.
Delivering care package.
Çok hızlı geliyor yalnız. Seri olman lazım.
Bakayım alanda mı? Şuradaki alanda.
Let's explore this way.
Çok vurursa alan gitme. Birazdan biz boş ver.
Hı hı.
Yok, gideceğim. Alanda her türlü rezleyeceğim. Sizi her türlü rezleyebiliyorum. Siz hiç kafanızı yormayın. Adamlar karşıma çıkmazsa eğer.
Var bence.
Alan ortasında duruyorlardır. Drop kovalıyordur onlar Kraber için.
Hatta bak ne yapayım? Şuradan alana girip bakayım ne kadar vuruyor.
Round 3. Beginning ring countdown.
Gerek yok ya.
Hı. Hiç gerek yok abi. Onlar zaten sağ taraftalar.
Replicator being delivered.
Şimdi girene kadar falan bir daha
Aynen oradalar.
Replicator on high.
ölürsünüz.
Sen soldakine git abi.
Nasıl iki takım kalabilir ya?
Ne ara bitti değil mi oyun? Gerçi sen altı vurmuşsun.
Ben Verka'yı çok güzel korudum yukarıdan da. O en üsttekiler sıkıntı çıkarttı abi.
Orada bayağı iyi savaştık ya.
Ben sana gelenlerin hepsini kırdım bu arada. Hepsi muhtemelen hiç zırha vurmadın sen. Bir tane Lifeline'ın belki çok az bir zırhı varmıştır. Onun dışında Şişko ile şeyi kırmıştım, Banklar'ı.
Da sizi canlandırdığım anda buraya koşacaklar biliyorsunuz değil mi? Ona göre yapın. Ne yapıyorsanız.
Hı hı.
Sen bana bir tane mastif bul çevrede.
<laughs> Yok kanka.
Biz rezildikten sonra.
Buraların hepsi lootla. Aa, burası lootlamamış.
Buraları aç bize.
Hadi bakalım. Hadi.
Hazırla sen. Biz geliyoruz. Bir tane 301'imsi bir şey.
Hadi bakalım.
Bir tane de mastif bulduk mu tamamdır.
1 minute remains.
Yukarıdan bakalım da Talha sen de baksana, senin PC iyidir.
Aynen.
Ben tam göremiyorum.
Görünmüyor abi.
Burada Mastiff var.
Shot Mastiff here.
Burada da R301 var.
Okey.
B2020 here.
Okey.
Adamlar şuradan gelir gelirse. Delikten.
Sniper vuruyorlar. Burada lan adam.
Oha.
Hadi ya, ciddi misin?
Bu ne abi ya?
Kırık bu. Şuradaki kırık.
Ben çok ağır. Çıkacaksın mı?
Ha, geliyorlar.
Allah'ın belası.
İki abi galiba.
I bathe in the blood. Scanning the area.
Atsın herifler ya.
New kill leader.
Üçüncü de
Kraber oldu.
We have a winner.
oradaymış. Abiler elinize kolunuza sağlık.
Merhaba.
GG.
9765 lira. Tam daha girsek <laughs> bu oyunun üstüne
Elinize sağlık. <laughs> Güzel oyundu.
We have our Apex champions.
çıkılır mı abi bilmiyorum.
Değil mi işte?
Güzel oyundu. Bakayım şöyle damage'ları falan da göstereyim. Ya, hiçbir şey vurmamışız ki oğlum biz. 6 kilim var ama hiç damage atmamışım doğru düzgün.
Bütün bir kaosun ortasındaydık ya.